Maliyet, hacim, kar analizini inceleyeceğimiz bu programda ilk olarak maliyetler, faaliyet hacmi ve kârı oluşturan unsurlar arasındaki ilişki üzerinde duracağız. Sonra katkı payı ve katkı oranı kavramlarını göreceğiz. Başa baş noktasının hesaplanmasında kullanılan yöntemlere ve karşılaşılan zorluklara değineceğiz. Son olarak maliyet, hacim, kar analizinde dikkate alınan varsayımların neler olduğunu ele alacağız. İşletmenizde maliyetler, faaliyet hacmi ve kârı oluşturan unsurlar arasında nasıl bir ilişki vardır?
Hemen her işletmede olduğu gibi bizde de maliyetle kar doğrudan doğruya e, ilişkilidir. Çünkü biz yatırım malları sektöründe e, servis vermekteyiz. Öte yandan e, faaliyet hacmi karı genel giderler ve sabit maliyetler açısından etkilemektedir. Adı üstünde hemen anlaşılacağı gibi sabit maliyetler çok fazla değişmemektedir. Cironuz büyüdüğü sürece bunun etkisi, safha maliyetlerine olan etkisi azalacağından karlılık yükselecektir.
İşletmemizde maliyetlerle e, kar arasında direkt bir ilişki var. O yüzden firmada maliyetlerin hesaplanması bizim için çok önemli. Maliyetlerimiz doğru hesaplandığımız sürece buradan da e, işlemlerde, satışlarda ne kadar kar elde edeceğimizin hesabını daha doğru yapıyoruz.
Bir tane palto diyelim. Normal bir paltoysa maliyeti daha şey olur, düşük olur. Ama ona artı başka süsler, başka şeyler koyarsan maliyet artar. Cekette de öyledir, takımda da öyledir. Yani modelli mallarda, modelli mallarda maliyet işçilikleri yüzde on, yüzde yirmi, bazılarında yüzde elliye kadar yani bu çıkar.
Maliyet ve kar ilişkisinde iş hacmi çok önemlidir. E, maliyete baktığımızda maliyetin iki bileşeni vardı. Değişken ve sabit maliyet olmak üzere. Değişken maliyetler e, hacim arttıkça, iş hacmimiz yükseldikçe tabii ki yükselecek beraberinde. Sabit maliyetlerde de bu oranda e, azalacaktır. Dolayısıyla e, iş hacmi arttıkça, e, adet arttıkça e, sabit maliyetlerin birim e, ürün maliyetleri üzerindeki etkisi de azalacağından dolayı kar e, maksimize olmuş olacaktır.
Maliyetler, kar ve hacim arasındaki ilişki optimal düzeyde olması durumunda işletmelerin karlılığı maksimize etmesi söz konusu olabilir. Sabit maliyetler ve değişken maliyetler olarak maliyetleri iki kategoriye ayırmamız nedeniyle ve sabit maliyetlerin üretim hacmi ne olursa olsun değişmediği varsayımı göz önüne bulundurulduğunda işletmenin üretim miktarını kontrol ederek e, karı maksimize etmesi e, söz konusu olacaktır. Bu nedenle işletme e, belli bir e, sabit maliyet tutarında değişken maliyetlerini kontrol ederek karlılığını arttırmak isteyecektir. Burada denge oluştuğu sürece işletme e, verimli bir faaliyet e, sergilemiş olacaktır.
Faaliyetlerle maliyetler arasında, kar arasında lineer bağlantı var. E, bunu gider anlamında düşündüğümüzde değişken gider, sabit gider, üretim faaliyeti hacmine duyarlı değişkenle duyarsız sabit gider dediğimizde karşımıza çıkmakta. O halde işletmede üretim hacmi ne kadar artarsa sabit giderler birim olarak o kadar düşer. Ama değişken giderler üretim hacmine duyarlı olarak artıp azalan giderlerdir. Böyle bakıldığı zaman maliyetle, hacimle kar arasındaki bağlantı bizde başa baş analizi şeklinde söylenmektedir.
Faaliyet hacmi değiştiğinde, yani artıp azaldığında toplam olarak sabit maliyetler değişmemekte belirli bir faaliyet aralığında. Buna karşılık sabit maliyetler faaliyet hacmi artırıldığında ilk başlarda top, birim temelinde hızla azalmakta. Daha sonra bu azalma e, trendi yavaşlamaktadır. Buna karşılık faaliyet hacmiyle bir e, başka davranış biçimi içindeki e, maliyetler, yani değişken maliyetler e, toplam olarak faaliyet hacmi arttığında artmakta, toplam olarak faaliyet hacmi art, azaldığında azalmaktadır. Aynı e, zamanda değişken maliyetler birim temelinde faaliyet hacmi artsa da azalsa da sabit kalmaktadır. Karı da düşünürsek, karı etkileyen en büyük etken maliyetler, giderlerdir. Karı belirleyebilmek için gelirlerle giderler arasındaki farkı düşünürüz.
Katkı payı ve katkı oranı kavramlarını tanımlayabilir misiniz?
Katkı payı e, satışların sabit maliyetleri olan etkisidir diyebiliriz. Katkı oranı da bu payın yüzdesel olarak ifadesidir.
Birim satış fiyatlarından değişken maliyet, birim değişken maliyetlerinin farkını çıkarttığımızda buna katkı payı diye söyleriz ya da bu tanımlanır. E, katkı oranı da yine bu farkın e, birim fiyat, birim satış fiyatına olan e, bölümlenmesi, bölünmesiyle e, ortaya çıkan bir değerdir.
Katkı payı bir ürünün ya da bizim bir projemizin satışından elde ettiğimiz ya da beklediğimiz gelirle değişken maliyetler arasındaki fark. Katkı payı oranı da bu katkı payının satışlara oranı yüzdesi.
Katkı payı birim satış fiyatı ile birim değişken gider arasındaki farktır. Burada birim değişken giderden kastımız ham madde maliyeti, işçilik maliyeti ve değişken genel üretim giderleridir. Katkı payı oranı ise katkı payı bölü fiyattır. Yani fiyat eksi değişken gider bölü fiyat deyince katkı payı oranıdır. Bunlar başa baş noktasının bulunmasında kullanılan kavramlardır. Biz toplam sabit gideri katkı payına bölersek başa baş noktasını birim olarak buluruz. Toplam katkı payını katkı payı oranına bölersek başa baş noktasını tutar olarak buluruz.
Katkı payı işletmenin e, yaptığı net satışlar ile değişken maliyetler arasındaki farktır. Bir başka ifadeyle sabit maliyetler artı kar olarak ifade edebiliriz. E, ve katkı payı işletmenin e, net satışlarından e, değişken maliyetleri çıkardıktan sonra kalan tutarının işletmenin çalışmaması durumunda sağlayacağı e, toplam katkıyı göstermekte. Katkının e, katkı oranı ise aynı şekilde net satışlardan değişken maliyetlerin çıkartılması sonucunda bulunan katkı oranının yine net satışlara e, bölünmesi süreciyle e, suretiyle bulunan tutarı e, ifade etmekte, e, oranı ifade etmekte. Bu da işletmenin toplam net satışları içerisinde sağlayacağı katkıyı göstermektedir.
Katkı payı sihirli bir kavram. Ee, işte faaliyet e, hacmiyle, e, maliyetlerle ve karlılık arasındaki ilişkinin e, ortaya çıkardığı bu kavram e, bizim satış e, ile birim değişken maliyetler arasındaki fark olarak ifade ettiğimiz çok basit bir e, formülle tanımladığımız bir kavram. Ancak bu kavramın e, özü aslında başa baş noktasından sonra kazandırdığı anlam ve ifade ettiği, bütün işletme için ifade ettiği anlam, o da başa baş noktasından sonra işletmelerin sağlayacağı karın katkı payına eşit olması gibi e, önemli bir kavrama sahip. Katkı payı oranı da tabii ki hesapladığım bir formül olarak bu olayı oransal olarak izleme ve de tabii ki karlılık hesabında başa baş noktasından sonraki yapacağımız planlama aşamasında özellikle yapacağımız hesaplamalarda rolü büyük.
İşletmenizde başa baş noktası hangi yöntemle hesaplanarak yöneticilere sunuluyor?
İşletmemizdeki üretim cinsinden dolayı hazırlanan başa baş e, noktası ile ilgili e, tablo gelir tablosu olarak e, ifade edilebilir. Bu tablolar her ay sonu itibariyle hazırlanarak e, yöneticilerimize sunulmaktadır.
Grafik yöntemini daha çok benimsiyoruz. Daha ziyade görsel olduğu için. Görsellik o anlamda e, hafızada daha fazla e, kalabilmekte ve arkadaşların değerlendirmesi de daha efektif olmakta.
İşletmemizde başa baş analizi hazırlanmakta ve başa baş analizi her bir proje, her bir sipariş için ayrı ayrı düzenlenmekte. Ee, ve biz bu modeli oluştururken gelir tablosu yöntemini kullanmaktayız.
Yöneticilerin mutlak surette başa baş noktasını dert etmesi lazım. Ee, tabii ki işte vurguladığımız katkı payı ve de firmanın e, ya da işletmenin içinde bulunduğu sektörde pazardaki gelişmeleri, satış hacmindeki gelişmeleri, bunun üretim kapasite kullanımına yansıması ve de ortaya çıkacak marjların yönetilmesi açısından çok büyük öneme sahip, çok önemli bir gösterge.
İşletmelerde başa baş noktası analizinde gelir tablosu yaklaşımı, eşitlik yaklaşımı, formül yaklaşımı ve grafik yaklaşımı yoluyla başa baş noktası belirlenebilir. Ancak yöneticilerin çok daha iyi anlayabilmesi için yöneticilere grafik aracılığıyla başa baş noktası satış miktarı ve başa baş noktası satış tutarının açıklanması daha da doğru olmaktadır.
İşletmelerde başa baş noktasının hesaplanmasının sebebi işletmenin sattığı mamullerle ilgili planlama ve kontrol yapabilmesini sağlamaktır. Çünkü bildiğiniz gibi başa baş noktasını bir işletme ne kadar aşağıda yakalarsa kâra geçme oranı ve hızı o kadar yüksek olur.
İşletmelerde başa baş noktası miktar ve tutar olarak hesaplanarak yöneticilere sunulmaktadır. Hesaplanan e, tutarlar eğer işletme tek tip ürün üretiyorsa miktar olarak hesaplanıp hangi e, üretim düzeyinde işletmenin maliyetleriyle e, gelirini e, kesiştireceği ve bu noktadan itibaren kâra geçeceği bilgisini iletir. Eğer işletme birden fazla ürün üretiyorsa e, başa baş noktasını e, yöneticilere tutar olarak iletmek mümkün olabilmekte. Bu durumda da işletme hangi satış tutarı düzeyinde maliyetlerini karşılayacağı bilgisini yöneticilere iletmektedir.
İşletmenizde başa baş noktası, satış miktarı ve tutarını hesaplarken karşılaştığınız sorunlar nelerdir?
Başa baş noktasında e, geniş yelpazede e, büyük hacimde üretim yapan, seri üretim yapan işletmelerde rekabet en önemli belirleyici bir unsurdur. E, rekabetin e, gereklerini, rekabetin e, sürüklemiş olduğu gerek maliyet, gerek teknoloji, gerekse yeni inovasyonlarla e, ilgili konularda eğer ilgili gelişen pazarlardaysanız, o gelişen pazarlarda rekabette yer, yer edinmek istiyorsanız bazen başa baş noktasının altında da o pazarda yer etmek için bir satış fiyatı ya da bir satış politikası oluşturulabilir.
Üretim çeşidinden dolayı her bir ürün için başa baş noktası hesaplanabilir. Çünkü projelerin büyüklüğüne göre maliyetleri de artmaktadır. Burada başa baş noktasında hazırlanırken miktar olarak değil de tutar olarak değerler ifade edilmektedir.
Şimdi burada tabii ki en önemli konu paylaştırma konusu. Yani toplamda başa baş noktasını hesaplamak e, belirtildiği gibi kolay. Ama önemli olan da mamuller itibariyle bunun detayına inmek. Şüphesiz burada e, iyi bir ölçüyü bulmak en büyük sorun. E, Planlama aracı olarak kullanıldığında ya da fiili sonuçlara göre başa baş noktasını tabii ki aynı zamanda bir kontrol aracı olarak ve de gelecekte yapılacak planlarda geri besleme aracı olarak kullanmak üzere dağılıma bakmak lazım. Yani hedeflenen mamullerin satış dağılımına, piyasadaki satış düzeylerine göre bakmak gerekiyor.
İşletmelerde başa baş noktası satış miktarı ve başa baş noktası satış tutarı hesaplanırken toplam sabit maliyetlerin belirlenebilmesi kimi zaman sorunlar yaratmakta. Aynı zamanda katkı payını etkileyen faktörler olan birim satış fiyatı ve birim değişken maliyetlerin belirlenmesi kimi zaman sorun teşkil etmektedir.
Birden fazla mamul olduğunda biz başa baş noktası analizlerinde, başa baş noktasının birim olarak ifadesinde ve tutar olarak ifadesinde ortalama katkı payı ve ortalama katkı oranlarından yararlanırız ki daha doğru sonuçlara elde edebilmek için. Ortalama katkı oranı da bildiğiniz gibi işletmenin satış, o birden fazla mamulün satış denkleminden çıkar, satış yüzdelerinden çıkar.
Maliyet, hacim, kar analizinde dikkate aldığınız varsayımlar nelerdir?
Genel anlamda piyasa şartları, özellikle son dönemlerde kur farkları, e, ithal olan girdilerin ki bizde yoğunlukta olmaktadır, E, bunların maliyetlerindeki oynamalar doğrudan doğruya ciro ve karlılık üzerine etki etmektedir. Hesaplarımızı, bütçelerimizi mümkün mertebe buradaki pozitif ve negatif gelişmelere göre bir ya da iki senaryoda yapabilmekteyiz.
Siparişe özel üretim yapıyoruz. Örneğin kendinize bir elbise aldığınızı düşünün. Firmamızda da bu tarz bir butik tarzı bir işlem var. Böyle olduğu zaman bu satışlarımızın bu niteliği ve kanallar bazındaki satışlarımızın farklı olmasından dolayı tek tek satışlar üzerinde bu analizleri yapamıyoruz. Ama genel olarak toplam satışlar üzerinde yaptığımız bu tarz analizlerimiz var.
Rekabet çok belirleyicidir. E, sadece de fiyata duyarlı bir yapıyı e, kontrol etmek ya da sadece fiyat e, odaklı bir yaklaşım değil, aynı zamanda da ürün geliştirme e, faaliyetlerimizi, yine dış kaynak kullanımlarıyla e, yeni farklı teknikleri ve teknolojileri ürüne taşınması, inovatif, e, yenilikçi ve yaratıcı çözümlemelerimizi ürünümüze taşımakla müşteriye değer katan unsurları da hep göz önünde bulundurmak lazım.
Başa baş noktası analizi statik bir analizdir. Ee, ne demektir bu? Sabit maliyetleri kullanırken sabit maliyetlerin hep sabit kalacağı varsayımı vardır. Ama enflasyon, işçilere işte sabit ücrete zam gelmesi, diğer girdilerdeki zamlar, artışlar biliniyorsa veya tahmin ediliyorsa bu statik analiz işletmeler tarafından düzeltilerek bir artış payı konularak daha dinamik ve daha doğru bir analize çevrilebilir.
Başa baş analizinin varsayımları değişken ve sabit gider ayrımının kesin kes yapılmış olması, birbirinden giderlerin bu şekilde ayrılmış olması temeline dayalı. Ki işletme yaşamında e, karışık giderler de var. Yarı değişken, yarı sabit gibi. Bunların da ayrılması lazım. E, ikinci e, zorluk diye baktığımızda tabii biz ekonomideki hocalarımız gibi bunu ikinci dereceden e, bir doğru denklemi şeklinde gösteremiyoruz. İkinci dereceden eğri oluyor. Biz ise birinci dereceden y eşittir a artı bx şeklinde doğru olarak gidiyoruz. Daha pratik bu işe çözüm bulmak için. Oysa bunun e, reel yaşamda işletmeler çok sayıda ürün elde ederler.
Giderlerini reel olarak değişken ve sabit olarak kesin kes ayıramayabilirler ve giderin de gelirin de birinci dereceden gösterimi reel yaşamda yok. Bunlar ikinci dereceden eğrilerdir. Öyle baktığımız zaman e, normal ekonomik yaşamda bir başa başa giriş, bir de başa baştan çıkış noktaları var. Ama biz muhasebe olarak konulara daha basit, daha yöneticilere rahat anlatabilme amacıyla eğriyi de doğruyu da birinci dereceden alıp bir başa baş hesaplaması yapmaktayız.
E, kitaplarda da vurgulandığı gibi ve uygulamada da bu nedenle soğuk bakıldığı ve kullanılması e, hakikaten düşük oranlarda gördüğümüz işletmelerde bu analizi e, dinamik hale getirmeye <laughs> çabalamak lazım. Bunun için e, varsayımları, varsayımları ortadan kaldırabilecek e, yöntemler geliştirmek lazım. Bu yöntemde e, olabildiğince sık güncelleme diye ben e, öneriyorum.
Bu programda maliyet, hacim, kar analizini ele alarak açıklamaya çalıştık. Maliyetler, faaliyet hacmi ve karı oluşturan unsurlar arasındaki ilişkiyi inceledik. Katkı payı, katkı oranı, başa baş noktasının hesaplanması ele aldığımız diğer konulardı.